Gel.
<laughs> Alican sen ne yapıyorsun oğlum? Sen hayvansın biliyorsun değil mi? Oğlum sen hayvansın ya. Doğana göre hareket et ya.
Bu adamın müziğe ve sanata inanılmaz bir düşkünlüğü var.
Ruhu bir sanatçı ruhu var bunda.
Ali Baba, Ali Baba. Didarom, da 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 da. Söyle söyle şarkını söyle Alican.
Oo, arkadaş ya bu adam
Söyle söyle. Vaa! Söyle. Vaa! Huu! Söyle. Aa, aa. Söyle söyle söyle. Aa, söyle.
<laughs>
Ufuk. Söyle.
Ufuk diyor.
Aa, söyle.
Ulan bu hayvan adamda stres bırakmaz ya.
Be.
Yani yatırımı doğru hayvana yapıyorsun dayı.
Bak şu an durdur. Tamam Alican, tamam koçum.
Bak dayı müziği açtı.
Durdur.
Bu güzel bir konser verdi.
Merhaba.
Oynadılar. Videoyu sonlandırıyorum.
Gel. Yapma oğlum, ısırma, ısırma, ısırma.
Videoyu sonlandırıyorum.
Isırma, ayıp ediyorsun bak.